Hepinize selam dostlarım, ben Erash. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber ormanda Master Yi oynuyoruz.
Selam.
Dostlar, kanalda bir kan videosu vardı hatırlarsanız. O videoya bayağı bir iyi izlenme ve iyi bir like geldi yani. Yorumlar olsun ve işte her şey çok iyi geldiği için dedim herhalde kanalda izleniyor farklı karakterler. O yüzden ben de dedim ki farklı karakterleri çekeyim, yani izleniyor. Sevmişsiniz. O yüzden ben de Master Yi ile bu seriye başlıyoruz arkadaşlar. Master Yi benim eski mainlerden. O yüzden yani bir oynayınca garipsedim. Birazcık şey oldum. Onu karşı jungle'ı çalıyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şu an feci bir lose streak'teyim. Yani öyle böyle değil. Çok feci bir lose streak'teyim. Bakalım biz ne yapacağız, ne edeceğiz. Nunu direkt karşı jungle'ı kesti kanka. Sana geliyor bu arada. Hemen bir 2 level. Ne oluyor şu an? Garip bir oynanış dönüyor şu an. Arkadaşlar şeye baktığımda, ormancı sıralamasına baktığımda Master Yi S tier kategorisinde. O yüzden dedim hem oynadığım karakter hem de güçlü. Madem S tier'de bakalım ne olacak. Ha karşı bizim Nunu direkt şeymiş arkadaşlar. Jungle oynuyormuş bakalım. Garip bir oyun olacak. Gerçekten garip bir oyun olacak. Hemen ben bir kendi redime doğru bir klikleyeyim arkadaşlar. Olmadı burada yakalarız belki de. Şöyle kendi redimi almaya başlayayım ben. Kendi redinin alındığını görünce hemen bize atlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size Master Yi'de. Pasifiniz 3 auto atak attıktan sonra 4. auto atağınız 2 vuruş yapıyor. Bunu yaptığı için sizin şöyle bir ince bir detay yapmanız gerekiyor. Anlatacağım hemen. Hemen anlatacağım. Şuraya bir gank gidelim, anlatacağım hemen. Şimdi bir de çok boş bırakıyoruz aslında. Q'muzu son atmamız lazım. Hemen şöyle geldik. Tamam, şuna vurabiliyoruz o zaman, buna vuralım. Bakın Q'mu atmıyorum. Şimdi atabilirim. Şöyle W resetini de yapalım. Keyfimize bakalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben baştan anlatayım. Auto atağımız 3 vuruştan sonra 4. vuruşumuz 2 defa attırıyor. Q'muz böyle ışınlanıyoruz. Çat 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 yapıyoruz böyle. En fazla 4 kişiye vurabiliyoruz. 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? Böyle. W'muz anlık olarak bize bir hasar görmezlik yapıyor. Bakın şöyle göstereyim. %0.5 saniye %70 daha az hasar alıyoruz. Oğlum ben 200... Oğlum ben ne yaptım lan? Neyse. 200... <laughs> Ya ne diyorum pardon. 200 yanlış şey çarpatınca bir şey oldum. W uzun süre tutarsınız arkadaşlar, canınız yenileniyor. E gerçek hasar vurduruyor. Ultinizde hareket hızı ve saldırı hızı veriyor. Bu kadar. Bir de yavaşlatma etkisine arınıyorsunuz. Ya, slow yemiyorsunuz. Önemli trikleri W reseti, W auto reseti. Önemli triklerinden biri. Onun dışında bir olayı de işte şu pasif reseti. Q'nuz auto atağınıza göre bekleme süresi azalıyor arkadaşlar. Atlarsa bu arada kanka sana Q basarım. Okey. Saldım seni, ben kamplarıma geri gidiyorum. Q'nuz auto atağınıza göre reset alıyor arkadaşlar. Ne kadar auto atarsanız o kadar çok hızlı Q'nuz dönüyor. Bunu almıştır bu arada, aynen öyle. O yüzden pasifinizi, yani pasifiniz iki vuruş yaptığı için Q'nuz daha hızlı geliyor. Bakın şimdi izleyin. Şimdi 1, 2, 3'te Q attım.
Gördünüz mü? 2-3 saniye kısalttı. Hani olay bu. Bundan bahsediyorum. Auto W auto bu diğer kombomuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım neler olacak bu maç. Bir Navori almak istiyorum. Pardon, bir mahvolmuş almak istiyorum. Bizim şey öldü bu arada. Bizim onu çok trolleyecek bu arada. Ben bunu bir muteledim. Allah, auto atamadık bak, auto istedik. Şimdi Master Yi çok fazla gank seven bir karakter. Bu sürekli böyle gank attığımız, sürekli bir free almamız lazım. Şimdi ben bunları da kesip base atacağım. Base'den bir mahvolmuşun alt itemlerini alalım. Oradan bir tapa veya bota yürüyeceğiz artık. Bakacağız duruma göre. Şimdi base'den ortasından gidiyoruz ki hangi olayları, yani nerede olay olursa oraya tıklayabilelim. Şimdi bakıyoruz, tapımız düşürdü. O zaman Void'lerin 15 saniyesi var. Void'leri çıkartabiliriz. Nunu bot side'da yürümüş zaten. O yüzden oraya tıklayabiliriz. Nunu bu arada bırakmaması gerekirdi onu. Mel kendi, yani Nunu kartopu sürerken çarparsa Mel'e geri sektiremiyor arkadaşlar. Nunu'nun onu bırakması gerekiyor. Veya bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben de bunu dün öğrendim. Eğer siz de bilmiyorsanız siz de öğrenmiş olun. Biz de Void'leri alalım hemen. Adam orada oynamaya devam ederse biz karşı jungle'a gireriz. Bizimkiler ama ölüp ölüp duruyor orada. O birazcık sıkıntı tabii. Ölmemeleri gerekiyor. Okey, Void'ler de tamam. Bakalım bir karşı jungle'a. Kuşları varsa bir kuşlarını alalım. Kuşları yok. Okey. Şöyle bir patlatalım. Tamam, kayıcıları var. Kayıcılarını atlayabiliriz. Şuradan şöyle. Tamam, burada keselim arkadaşlar. Zaten bizi şöyle göremez burada. Bir kayıcılar sağ yaptı. Neden yaptı acaba? Burada mı lan? Değildir ya. Az önce bottaydı. Nereye burada? Buraya bir tane kontrol bıraktım. Adamın geliş yönünü görürüz. Mavimi alıp bir bununla bir 1v1 atmak isterim. Denerim yani şansımı. Hemen kendi mavimi bir keseyim. 6 level olayım. Level avantajımı kullanayım. 1v1'de onu keserim. Bu çok fazla beleş kasıyor bu arada. Jayce'in beleş kasması bir tık sıkıntı. Tamam, şimdi bir 1v1 deneyelim bakalım. Tabii 1v1 ne kadar deneyebiliriz? Jayce hemen dönebilir bize ama. Şöyle bir girelim bakalım. Okey, burada değil. Hemen alalım bunu. Buraya dön. Aa, W basamadım. W basamadım. Kötü oldu. Jayce hemen tıklayabiliyor arkadaşlar. Çünkü onu burada tutabilecek bir karakter yok. O yüzden böyle öldük bomboş yani. Şimdi Xin Zhao buradaki ormanını alıp benim Gromp'uma gelebilir. Bu ihtimali düşünüp hemen Gromp'uma gideceğim. Şu iki tane ormanını alıp belki bota gank atarım. Tamam, Xin Zhao burada yok. Okey, bunu alalım hemen. Şimdi Master Yi'nin hasarı mahvolmuştan sonra iyice artıyor arkadaşlar. Hele zaten late game'de bayağı bir vuruyor ota ata güçlendiği için. Adamlar zaten can da kasacak. Can kasacağı için bizim de işimize gelecek. Tek sıkıntı şu Jayce şu an. Çok free kasıyor. XP'lerden falan. XP'lerden falan. <laughs> Farmlardan. O birazcık sıkıntı sadece. Mimidi tutsak mı? Ben Mimidi tutayım arkadaşlar. Boş boşuna buradan bir plate daha almasın. Okey, onu yiyelim. Ondan bir şey olmaz. Yani vurabilirsin Jayce'im, sıkıntı yok kankam. Buranın XP'sini de almaya devam edelim. Tamam, çok iyi. Abi Xin Zhao'ya kill veriyorsunuz. Neden veriyorsunuz bu kadar hızlı? Ormanda keserim bu arada onu. Onu ormanda keserim. Onu ormanda keseceğim. Tamam. Bu kadar kolay ölmeniz bir garip.
Bayağı uçtular yani adamlar. Adamlar bayağı bir uçtu yani anasının şeyine. Yani MF onu dodge'layabilseydi çok daha rahattık bu arada. MF onu dodge'layamadı. Maalesef. Bak burada totem var. Garip yani. Şu kamplarımı bir alacağım. Kampları aldıktan sonra mahvolmuşu bitireceğim. Mahvolmuşu bitirdikten sonra zaten önüme gelene gank, önüme gelene gank spam arkadaşlar. Buraya da tarayalım. Madem buraya totem atmış. Hemen şöyle base. Base atamadım. Yani neden atamadım acaba? Base attırmadı adamlar. Komedi show. Yani MF'in burada oynaması bayağı bir garip. Aldık bunu. Buradan Guinsoo'ya tıklayacağım. Oto ataklarımın daha da hızlanmasını istiyorum. Şimdi botu bir kere düşürürsem Ejder alabilirim. O yüzden ben bir bota gideceğim. Bot şu an gank atılabilir bir durumda. Buradaki totemi de kırdık hazır. Ultim de var. Şuradan dolandım. Yok. Adamlar gank'i attırmıyor yani. Bak buradaki totem bile duruyor. Ben bu totemi kırarsam aynen öyle. Şöyle bir... Tamam, geri döneceğim bir dakika. Çok iyi. W. W iyi kurtardı W. Şimdi Ejder alabilir miyim acaba? Önemli olan soru bu. Bence alırım ya. Çarpım falan yok ama çok hızlı eritiriz bence biz bunlarla. Çaldırırsak kötü olacak. Tamam, çok iyi. Güç gösterisini de aldık. Böyle Zinza'ya şöyle bir hareket yapılabilir. Mahvolmuşum var. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Nunu da benim jungle alıyor. Ben karşı jungle alamadığım durumlarda ben geri düşüyorum. Bunu toparlamak için de gidip benim karşı jungle'ı sürekli dönmem gerekiyor. Eğer dönemezsem geri düşüyorum yani. Öyle bir garip ikilemdeyim şu an. O tabii daha gank geldik bakalım. Şöyle bir R'ye bastık. Tamam, Q'da attık. Bu adam öldü. Burayı da pushladık. Tamam, kuleyi vuralım abi. Önemli olan erken oyunu bitirmek. Kule canavarlığı yapmamız lazım birazcık. Şöyle bir erkenden Q atsam. Öldün. Peki. Güzel. Gayet iyi. Kule canavarlığına devam. Şöyle bir W reset atalım. Tamam. Gromp'u falan durmuyordur bunun. Ama kendi ormanımıza gidebiliriz. <clears throat> Adam bizim zaten top ormanı dönecek. Gwen de burayı açıyor. Bu arada Gwen'i kesebilirim arkadaşlar. Şöyle bir Q'suna eğer bir hareket mareket yaparsam mükemmel bir şekilde durdurabilirim ama iki lane tutamam arkadaşlar. Şimdi bak top da gidiyor. Benim top jungle'ım da gidiyor. Ben o top jungle'ı tutamam. Hani bir şekilde bunu çevirmemiz lazım. Bak bu yana benim ormanıma girecek şimdi. Benim o sırada Gromp Mrop sıfır yani, hiç yok. Bilmiyorum ne yapacağız. Girelim abi, totem motem var mı? Aa, Gromp'um duruyor, garip. Girmemiş benim jungle'ıma. İyi, işime gelir. Tamam. Bir karşı jungle'a bakalım abi. Bakalım ne var ne yok burada. Tamam, hiçbir şey yok. Bir şuna hareket yapılabilir. Attı.
Öldü. Çok güzel. Çok beleş bir şekilde öldü adam. Oraya da gelelim hemen. Oraya da alalım. Yani Nunu almazsa eğer akıllıdır arkadaşlar. Ben oto atak atıyorum burada. Ya benim oto ataklarım şu an daha önemli. Hadi bir de bakalım. Bir stun atarsa atamadı. Tamam, ittirelim abi o zaman. Şimdi sıkıntı arkadaşlar, reset alamıyorum. Şu an reset almam lazım. Bizimkiler fightlayıp fightlayıp duruyor. Ben reset atamıyorum yani. Her an birisi oraya gelebilir. Ekstra gelebilir yani. Ekstra gelirse sıkıntı olacak. Geldi gördüğünüz gibi. O ekstraya benim... Öldürtmedik valla. Tamam, güzel hasar vurduk. Güzel hasar vurduk. Gayet iyi. Güzel. Güzel. Burası güzel oldu. Base atalım hemen. Hemen Guinsoo'muz da bitti. AP, AP. Ama şu an AP'ler gelişmiş değil. Ben Kraken'e gideyim. Kraken önemli. Hemen bir ejder almaya çalışalım. Ejder'e gelirlerse adamları keseceğiz. Tamam, biz arkadan oynayacağız buna. Abi yere inemiyoruz maalesef. Mel'in ultisini dodge'ladım. Xin Zhao'yu kestik. Yuumi Wukong'a bir girerse aslında bir şeyler yapabilirler ama <laughs> Wukong'u girmiyor Yuumi şu an. Tamam, girdi, güzel. Gayet iyi. MF kesecek bu arada. Wukong hiç dalmak istemedi adamı. Bir Nunu'dan yardım isteniyor. Gwen keser bu arada. Çok rahat bir şekilde keser. Ama Wukong da Jayce'i keser şu an. Burası güzel pozisyon. Burası güzel, burası güzel. Alırlar. Bizimkiler alır ya. Aynen öyle. Hemen ben bir Ejder'e gideceğim. Ejder'de Xin Zhao'yu çok rahat bir şekilde kesebilirim. Aramızda bir level'ında nasıl oluştu bilmiyorum arkadaşlar. Ya bunu bilen var mı? Ben mesela yarım saattir gank atıyorum. Yarım saattir kill alıyorum. Yani her şeyi yapıyorum neredeyse ama ve lakin. Ya karşı jungle her zaman benim önümde yani. Ben onun sebebini bir türlü anlayamadım aslında. Mesela şu an bunu kesmem gerekiyor. Aynen öyle. Yani mahvolmuşum var. O tahta dayalı bir şampiyonum. Sen bana burst atamaman gerekiyor yani. Güzel olması gereken buydu yani. Sonunda. Ve letelim var. Hani letelim de varken beni kesse bayağı komik olurdu. TP geldi Gwen'den. Yalnız zannederse bu arada benim işime gelir ya. Güzel. Peki buradan bunu oynamamız yok mu? Ya da bir dakika. Tamam. Şimdi oynanabilir işte. Ulti bastım. Ne olur ne olmaz ultisi. Tamam. Çok iyi abi. Bunu ormanına direkt girelim. Bunun redine direkt girelim abi. Gel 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 gel. Burada bekleyeceğim. Bizim çocuklar da gelsin öyle girelim. Aynen bak totem atmış zaten. Hemen redini al bunun. Gayet iyi. Çok güzel. Bunu da aldık. Şu an her şey güzel gidiyor. Derken bir inting operasyonu mu geldi orada? Evet, derken öyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakalım takımıma bir... Şu an iyi iş yaparım orada ya. Ultim yok ama ve lakin. Bence buradan güzel killer çıkartabiliriz. Bak çok güzel sattı burayı.
Güzel sattı. Jayce olmaz ama Jayce gelirse bizi bozar abi. Ben burayı da dive'leyebilirim bu arada. Ama bir Atakan alalım. Değil mi? Bir Atakan lazım bize. Bunu ignorladım. Geçtim bunu. Atakan'ı istiyorum şu an. Hızlıca bu çıksın aradan. Çok iyi. Bunları biz alalım. Zaten saldırı hızımız var. Osmanlı Lale Devri arkadaşlar. Patronu Halil İsyan ile sona erdi biliyorsunuz. Geliyorum. Girdiğim gibi de gidiyorum. Ay bay. Ah, of. Az daha. Az daha ölüyorduk var ya. 2 level diff attım karşı jungle'a ama ve lakin her an ölebilirdik. Bir dakika. O TF güzel. O TF güzel duruyor. O TF hala güzel. E. Bak W. Ne? Ne? Şirket tarafından tasarlanmış özel bir karakter ya.
Ha öldürüyor sonra kanka, ben anlamıyorum ya bu dizaynları. Bana böyle dizaynlarla gelme, anasını s**eyim oyunu ya. Ya ne anlıyorsun abi böyle dizayn yaparak vallahi ya. Ne ya bu? Ya öyle bir Q skill olabilir mi oğlum? Ne kadar salaksınız. W'suna laf etmiyorum. Q'su daha da kötü amına koyayım be.
Ya Xin Zhao'yla level'da bir türlü diff atamıyorum. O beni çok tilt etti ya. Sürekli bir kavga, sürekli bir kıyamet oluyor yani. Bak gene fight oldu. Lulu kendine ulti bastı. Ve gene de öldü mü peki? Gene de öldü, evet. Açalım hemen. Abi çok deli gibi hasar vuruyor. Of. Az daha yatıyordum aşağıya. Vallahi az daha yatıyordum aşağıya. Kesiyordu beni. Çok falan çok burst diyor ya. Aşırı hasar var yani karakterin. Şunlardan bir 2-3 tane yiyeyim de tapa gideyim bari. Ben şu S2'yi verme, T2'yi vermeyelim ya. Lan vurma vurma. Ha senin umurunda değil. Sen sadece kule oynuyorsun. Allah'ım ya Rabbim. Gene başladı splitçiler ya. O kadar çok nefret ediyorum ki splitçilerden arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Aşırı nefret ediyorum ya. Mahvolmuş almış Xin Zhao. Hiç anlayamadım nedenini. Sorguladım bir an neden aldığı hakkında. Şöyle mele bir operasyon çekeceğiz. Mele operasyon çekildi. Guinsoo fena iş yapıyor ya. Ne dediniz o iş arkadaşlar? Bence fena fena bir iş yapıyor. Hemen base atalım. Gelişmiş botlarımızı bir alalım. Burada bir kavga kıyamet var. Hemen. Hemen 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 yetiştim oraya. Bir baron alırsak. O GG. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like, abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Yemek yiyenlere afiyet olsun şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görmek istediklerinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye.